Merhabalar, bugün sizlere Sıkı Dostlar isimli film hakkında yaptığım araştırmayı Konsantre Bilgiler kanalı üzerinden sunacağım. Sıkı Dostlar, İngilizce özgün adıyla Goodfellas, bin dokuz yüz doksan yılında çekilen Martin Scorsese'nin yönettiği Nicholas Pileggi'nin Wise Guy adlı kitabından uyarlanmış Henry Hill adında bir gangsterin gerçek hikayesini anlatan filmdir. Filmin oyuncuları Ray Liotta, Robert De Niro, Joe Pesci, Lorraine Bracco ve Paul Sorvino'dur. Film, altı farklı dalda Oscar'a aday gösterilmiş, en iyi yardımcı aktör dalında Joe Pesci ödül almıştır. Ayrıca BAFTA ödüllerinde iyi film ödülünü almıştır. Sıkı Dostlar, Empire dergisinin iki bin sekizde yayınlamış olduğu Top beş yüz listesinde altıncı sırada ve Amerikan Film Enstitüsü'nün bin dokuz yüz doksan sekizde yayınladığı ve iki bin yedi yılında tekrar güncellediği Top yüz listesinde doksan ikinci sırada ve I M D B Top iki yüz elli listesinde ise on yedinci sırada yer almaktadır. Sıkı Dostlar iki bin yılında Kongre Kütüphanesi tarafından kültürel, tarihi ve estetik olarak önemli filmler arasında seçilerek A B D Ulusal Film Arşivinde muhafaza edilmesine karar verilmiştir. Siz de Konsantre Bilgiler kanalında sunum yapmak veya içerik hazırlamak istiyorsanız info et konsantrebilgiler nokta com adresine mail atarak irtibata geçin ve bildiklerinizi diğer insanlarla paylaşarak bilgelik ağacını sulayın.